Duydum sen birine sevdalanmışsın.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık oğlum.
Aşkımız erdi bahara, kışı bitti ya.
Nefret ediyorum ben, ben olduğuma.
Etten duvar örüldü, sağım solum yalan dolan, etten duvar.
Ayaklarımızın altında olan alemi biz adımlarımızla ezdikçe onlar namımızı duyacaklar.
Beni bu sefer görmediniz, umutlarım öldü.
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Bir tel çektim Mardin'den.
Yapamazdım sensiz.
Ne yarım kaldım senden sonra ne yaralı. Beni ne sen...
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık.
Ne paşasın ne paralı, olsa da bahtın karalı.
Ben alemde gördüm, ortamda gördüm, eşte gördüm, dostta gördüm, düşmanda gördüm.
Açınca bahar, rengarenk güller.
Yağmur olsan binlerce damla arasından bulur tutardım seni.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Onlar saldırdılar. Bizimki tamamen meşru müdafaa.
Cumali konuşturma beni, herifleri delik deşik etmişsin.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan.
Cihat sarsılmaz gelmiş. Fırsatını bulunca çıkar tepemize. Valla tepemize talip ol. Rabbime biat ederim.
Bu gece zararlı, geri gitmeme. Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz.
Bizi durduramazlar, anca yargılar var, bizi anlamaz onlar.
Ya o değil de size az anlatmışlar ya. Biz fazlasını yaptık.
on tonluk kamyona on altı ton yük konur mu? Malların havaleli olması da cabası. Yolda altı kere lastik
Okay.
Kısasa kısas yok. Dalım kırılırsa ağacınızı sökerim.
Bilmediler deveden büyük fil var.
Sen bana mutluluğu çok gördün.
Ay, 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 ay.